Merhabalar. Covid on dokuzun ardından, ardından diyorum ancak henüz maalesef sonlanmış değil. Dünya gündeminin merkezinde de olumlu bir gelişmenin yer almasını isterdik elbette. Ancak adımlarının her geçen gün şiddetlendiğini duyduğumuz ve giderek yaklaşmakta olduğunu gördüğümüz ve nihayetinde yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki tarihinde Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik gerçekleştirmiş olduğu askeri operasyonla birlikte başlamış olan ve en kısa zamanda ve en az kayıpla sonlanmasını umduğumuz savaş bunun yerini almış oldu. Bu doğrultuda mutlak turizm kapsamında savaş ile turizm arasındaki ilişkiyi ele alalım istiyorum. Bunun için oluşturacağımız kayıt serisinin ilk basamağında Rusya ve Ukrayna savaşı özelinde Türkiye turizminin nasıl etkileneceği çerçevesinde konuşuyor olacağız. Sonrasında diğer geçmiş zamanlarda yaşanmış olan savaşlardan turizmin nasıl etkilendiğine dair dünyadan birkaç örnek vereceğiz. Ve son olarak mutlak turizm kapsamında turizmle ilişkilendirerek ele aldığımız konu ki bu örnekte savaş olacak. Her ne kadar negatif yüklü olursa olsun bunu mutlak değer içinde görmeye çalışıp olumlu kısımlarını üzerinde durmaya çalışacağız ve farklı bir perspektiften bakmaya çalışacağız. Şimdi Türkiye'nin ağırladığı turist sayısı ve elde ettiği turizm gelirleri kapsamında savaşın etkilerine bakacağız. Bunun için faydalanacağımız verilerde iki bin yirmi bir ile sınırlı kalmayıp geçtiğimiz üç yıllık periyodun mercek altına alınmasının daha faydalı olacağını düşünüyorum. Bunun için iki bin on dokuz yılıyla başlayacağız. Öncesinde iki bin on altıdaki on beş Temmuz girişimleri kaynaklı istikrarsızlığın haliyle Türkiye'ye yönelik turizm talebinde meydana getirdiği dalgalanmayı harici istisnai tutacak olursak iki bin on dokuz yılına kadar yükselen bir trend olduğunu göreceğiz. Ve bu trendin sonucunda yaklaşık elli bir buçuk milyon ziyaretçinin Türkiye'ye gelmiş olduğunu göreceğiz. Tabii bu ziyaretçilerin tamamı yabancılardan oluşmuyor. Yurt dışında ikamet eden Türkiye vatandaşları da bu sayıya dahil. iki bin on dokuz yılında altı buçuk milyon dolaylarında olan bunu hariç tutacak olursak kırk beş milyon dolaylarında yabancı ziyaretçi ağırladığımızı söyleyebiliriz. Peki elde edilen gelir ne kadar, ona bakacak olursak henüz arzu edildiği seviyelerde, yani kişi başına ortalama bin dolar civarlarında bir harcama gerçekleşmediği için kırk beş milyon yabancı ziyaretçiden kırk beş milyar dolar turizm geliri elde edemiyoruz. Bu yedi yüz dolar civarlarında olduğundan yaklaşık yirmi dokuz milyar dolarlık bir turizm geliri sağlanmış oldu. iki bin yirmi yılına bakacak olursak biliyorsunuz iki bin on dokuz yılının Aralık ayında başlayan Covid on dokuz salgını on bir Mart iki bin yirmi tarihinde pandemi olarak ilan edildi Dünya Sağlık Örgütü tarafından ve bu tarihten itibaren hızlı bir şekilde dünya genelindeki destinasyonlar seyahat kısıtlamaları uyguladı. Bunun neticesinde salgının sağlığımız üzerindeki etkisiyle beraber biliyorsunuz ekonomi üzerinde de küresel ölçekte büyük etkileri oldu ve Hizmet sektörünün bir alt sektörü ya da endüstrisi olarak değerlendirilen turizm de bundan çok ciddi ölçüde negatif anlamda etkilenmiş oldu. Ve bu etkiler özellikle o Mart ayı pandemi ilanından sonra gün yüzüne çıkmaya başladı ve ay ay bakacak olursak yüzde doksan dokuz yüzlere varan daralmalar gözlemlenmiş oldu. Ve kümülatif olarak yıl geneline bakarsak da yüzde yetmiş seviyelerinde bir daralmayla yaklaşık on altı milyon ziyaretçi Türkiye'yi ziyaret etmiş oldu iki bin yirmi yılında. Bunların on üç milyonu yabancı ziyaretçiydi ve bu ziyaretçilerden de elde edilen turizm geliri dokuz milyar dolar civarlarında oldu. iki bin yirmi bir yılında ise yeni normal düzenin turizm endüstrisiyle uyarlanma çabalarıyla birlikte öncesindeki seyahat kısıtlarının insanlarda meydana getirdiği turizm talebindeki artış, başta iç turizm olmak üzere zamanla kademe kademe ve alınan önlemlerle birlikte dış turizme de yansımış oldu. Ve bunun sonucunda iki bin yirmi bir yılında yaklaşık yüzde yüzlük bir artışla iki bin yirmiye nazaran otuz milyon dolaylarında ziyaretçi Türkiye'ye gelmiş oldu. Bunların da yaklaşık beş milyonu yurt dışında ikamet eden Türkiye vatandaşları olduğu için yirmi beş milyonu yabancı ziyaretçilerden oluştu. Ve bunlardan, yani yabancı ziyaretçilerden elde edilen turizm geliri ise on dokuz milyar dolar seviyelerinde oldu. Peki yabancı ziyaretçiler içerisinde Rusya'dan ve Ukrayna'dan gelenlerin oranı ne kadar, ona bakacak olursak iki bin yirmi bir yılı için bunun kabaca yüzde otuz seviyelerinde olduğunu söyleyebiliriz. Bir örüntü elde etmek için iki bin on dokuz yılından itibaren bakacak olursak da bunun yüzde yirmi, yüzde yirmi beş ve yüzde otuz şeklinde bir ivme kazandığını, bir trend oluşturduğunu görüyor olacağız. Yine iki bin yirmi iki yılının Ocak ayı verilerine de baktığımızda Rusya'dan gelen yabancı ziyaretçilerin en yüksek oranda olduğunu gözlemlemiş olacağız. Tabii mevcut gelişmeler ışığında haliyle bu düzen bozulmuş olacak. Eğer bu şekilde gelişmeler yaşanmasaydı ve iki bin yirmi iki yılında da normalleşme süreci devam etseydi, iki bin yirmi bir yılında yabancı ziyaretçilerden elde edilen on dokuz milyar dolarlık turizm gelirinin iki bin yirmi ikide de en az yirmi üç yirmi dört milyar dolar dolaylarında olması beklenebilecektir. Rusya'dan ve Ukrayna'dan gelen ziyaretçilerin toplam yabancı ziyaretçiler içerisindeki payının da artmayıp sabit seyredeceği, yani yaklaşık yüzde otuz dolaylarında kalacağı varsayılsa dahi bunun en az ve en yalın biçimde yedi sekiz milyar dolarlık kayba tekabül edeceği görülüyor. Peki bu ne kadar önemli? Rusya ve Ukrayna payıyla beraber genel anlamda turizm gelirleri Türkiye için ne kadar önemli? Hızlı bir şekilde ona da bakmış olalım.
Öncesinde Rusya'dan bir örnek verecek olursak, hani kıyas olması bakımından anlaşılabilirliği güçlendirmesi için Rusya'nın turizm gelirleri Türkiye kadar yüksek değil. Hani yine korona öncesindeki dönem iki bin on dokuzdan geriye beş yıllık bir periyotta bakacak olursak iki bin on dokuz iki bin on beş arasındaki yıllarda on beş milyar dolar seviyelerinde olduğu biliniyor Rusya'nın turizm gelirlerinin ve bunun da gayri safi milli hasılası içerisinde yine o beş yıllık periyotta yaklaşık yüzde birlik bir seviyelere tekabül ettiği biliniyor. Türkiye için bu seviyenin benzer yıllar baz alınıp bakıldığında yüzde üç buçuk seviyelerinde olduğu görülüyor. Tabii hem Rusya'nın Türkiye'den daha az turizm geliri elde etmesi hem de milli gelirleri içerisindeki payın ağırlıklı olarak enerji ve doğal kaynaklardan oluşması bunun temel etkenlerinden. Yine Türkiye ekonomisi için turizm gelirlerinin önemini vurgulaması bakımından ve bir gösterge olması bakımından turizm gelirlerinin ihracat içerisindeki payına baktığımızda bunun iki bin on dokuz yılı için yüzde yirmi seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Ancak bu iki bin on dokuz yılına özgü diğer yıllardan bağımsız bir gelişme olarak kaydedilmiş değil. Bununla beraber geçmişteki beş yıllık, on yıllık, on beş yıllık periyoda da baktığımızda benzer şekilde yüzde yirmi seviyelerini gözlemliyor olacağız. Dolayısıyla Türkiye ihracatının beşte birine aşağı yukarı tekabül eden bir turizm geliri söz konusu ve bu turizm gelirlerinin içerisinde de son yıllarda özellikle Rusya'dan ve Ukrayna'dan gelen yabancı ziyaretçilerin ağırlıklı bir pay alması olumsuz makroekonomik koşulların aşılmasında da önemli bir destek olmaktadır. Türkiye'nin ifade etmiş olduğumuz ihracatı gerçekleştirebilmesi için yapmış olduğu üretimin içerisinde önemli miktarda ithal ürünlerin payı da bulunduğu bilinmekte. İhracatını aşan miktarlarda ithalat da yapıp dış ticaret açığı veren bir ülke konumunda ve bunun da giderilmesinde turizmden elde edilen dövizin, gelirlerin ciddi katkıları olmaktadır. Dolayısıyla söz konusu kayıp için önemsiz diyemeyiz. Özellikle enerji maliyetlerinin her geçen gün artış gösterdiği şu günlerde tüm ekonomik çıktıların da haliyle fiyatlarındaki artışı tetiklediğini biliyoruz. Bununla birlikte Türkiye enerjide dışa bağımlı ülkelerden bir tanesi ve geçtiğimiz yıllara baktığımızda Türkiye'nin enerjiye olan talebi dünyadaki ortalama talep artışından daha yüksek seviyelerde olduğu görülüyor. Bununla ilgili TÜBA'nın doğalgaz raporuna baktığımızda bin dokuz yüz seksen yılında dünyadaki enerji talebinin üç yüz egzajul seviyelerinde olduğu görülüyor ve yirmi yıl sonra yani iki bin yılında bunun yaklaşık yüzde otuz üçlük bir artışla dört yüz egzajula yükseldiği kaydedilmiş. Buna kıyas olarak Türkiye'nin enerji talebine baktığımızda ise bin dokuz yüz seksen yılında bir egzajul seviyelerinde olan talep yine yirmi yıl sonra iki binli yıllarda yüzde iki yüzlük bir artışla üç egzajul seviyelerine kadar yükselmiş bulunuyor ki dünyada yüzde otuz üç seviyelerinde bir artış vardı. Yine iki bin yılından iki bin yirmi yılındaki yirmi yıllık periyoda baktığımızda da dünyada dört yüz egzajuldan yüzde ellilik bir artışla altı yüz egzajula yükselen bir enerji talebi olduğu görülüyor. Türkiye'de ise üç egzajuldan yine yüzde yüzlük bir artışla altı egzajula yükselen bir enerji talebi olduğu kayıt altına alınmış vaziyette. Dolayısıyla dünyada artan enerji talebinin ortalamasının üzerinde Türkiye'nin enerji talebi artıyor. Bunu görüyoruz. Ve enerji maliyetlerinin yükselmesiyle birlikte Türkiye'nin de enerjide dışa bağımlı bir ülke olması üretim maliyetlerini arttırması dolayısıyla enflasyonist baskıyı şiddetlendirmektedir. Bu gibi olumsuzlukların minimize edilebilmesi için Türkiye enerji ithalatında kaynak çeşitlendirilmesine gitmiştir. Bunun için dünya doğal gaz rezervlerinin çoğunun bulunduğu yakın coğrafyasındaki Rusya, Azerbaycan, İran gibi komşularından dengeli bir satın alım yapma noktasında irade ortaya koymuştur. Yine de bunların içerisindeki en yüksek paya iki bin on dokuz yılı verilerine göre yüzde otuz üçlük oranla Rusya sahiptir. Ve dünyadaki enerji kaynakları kullanımında iki bin elli projeksiyonuna baktığımızda petrol ve kömürün kullanımının oransal olarak azaltılması ve yenilenebilir enerji kaynaklarının arttırılması öngörülmekte. Bununla birlikte doğalgaz kullanım oranının aşağı yukarı sabit seyredeceği öngörülmektedir. Dolayısıyla yirmi birinci yüzyılın ilk yarısına kadar da doğalgazın önemli bir enerji kaynağı olma pozisyonunu koruyacağını söyleyebiliriz. Türkiye'de bu doğrultuda iki bin kırk sekizlere kadar belirli doğalgaz teminine yönelik anlaşmalar yapmıştır. Yine de Türkiye'nin enerji ithalatında Rusya'nın ağırlıklı payı göz önünde bulundurulduğunda ve savaşın yalnızca Türkiye'nin enerji temininde değil, ticari ve finansal olarak birbiriyle entegre olmuş pek çok ülkenin enerji temininde zorlayıcı olacağı aşikardır. Hali hazırda Türkiye'nin Ocak ayındaki enflasyonuna baktığımızda bunun tüketiciler için yüzde elli seviyelerinde, üreticiler için ise yüzde yüz, yüzde yüz ellilere varan seviyelerde olduğu görülüyor. Ki bu makroekonomik koşullardaki olumsuz gelişmeler dolayısıyla da yalnızca tek başına enerji maliyetlerindeki artış değil, diğer yaşanan olumsuzluklar sonucunda da enflasyonu daha da tırmandırmaya yönelik bir zemin oluştuğunu görebiliyoruz. Tekrar turizm endüstrisine dönecek olursak, zaten iki bin yirmi yılında Covid on dokuz kaynaklı yüzde seksenlere varan turizm talebindeki daralmayla birlikte yaşanan zorlu koşullar burada faaliyet gösteren işletmeleri de oldukça zor bir duruma sokmuştu. Bunların üstesinden gelinebilmesi için Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın çalışmalarıyla bazı vergi indirimleri ve muafiyetleri uygulanmış. Bununla birlikte istihdam ödenekleri hazırlanmış. Ancak ağırlıklı olarak bu destekler ödeme erteleme ve kredi kullanım imkanları oluşturulması vasıtasıyla sağlanmıştır. Böyle olunca turizm endüstrisi kapsamında faaliyet gösteren işletmelerin borçluluk oranları da haliyle yükselmiştir. Henüz Covid on dokuzun yaraları sarılmamışken üstüne bu talihsiz gelişmelerin yaşanması gerek turizm endüstrisi gerekse ülke ekonomisinin ve dünya ekonomisinin geneli için olumsuz hava şartlarını desteklemiştir. Buna karşı bir direnç olması bakımından Türkiye enerji arzını arttırmaya yönelik Akdeniz ve Karadeniz'de doğal gaz rezervleri arayışı içerisindeydi biliyorsunuz. Ve bununla ilgili özellikle iki bin yirmi yılının yaz aylarında peş peşe önemli haberler ve duyurular gündeme geliyordu. Burada özellikle söz konusu rezervlerin Türkiye ekonomisine kaç milyar dolarlık katkı yapacağı ve kırk elli milyar dolarlık getiri potansiyelleri konuşuluyordu. Türkiye'nin korona öncesindeki beş yıllık periyotta, yani iki bin on beş iki bin on dokuz yılları arasındaki turizm gelirlerine baktığımızda yıllık yaklaşık otuz milyar dolara yaklaşan bir gelir kalemi olduğu görülüyor. Bunu her yıl müjdelenen ve potansiyel geliri realize edilen bir doğal kaynak keşfi sonucunda ekonomiye kazandırılacak önemli katkıya da benzetebiliriz. Bu haliyle de Türkiye ekonomisi için turizm gelirlerinin bir kez daha önemini vurgulamış olalım. Yalnız bu noktada şunu da belirtmek faydalı olacaktır. Türkiye ekonomisi bileşenlerinin tamamının sabit kaldığını ve turizm gelirlerinin seksen milyar dolar, yüz milyar dolara çıktığını varsayalım. Böyle olursa turizm gelirlerinin ihracat içerisindeki payı yüzde elli yüzde altmışlara yükselmiş olacaktır. Ve bunun mutlak surette iyi bir gelişme ve sağlıklı bir pozisyon olarak değerlendirilmesi güç olacaktır. Nitekim turizm talebini etkileyen pek çok faktör olması bakımından turizm talebinde önemli dalgalanmalar görülebiliyor ve bu yalnızca güvenlik endişesi temelinde yükselen bir durum da değil. Örneğin para birimlerindeki değer kaybı da bu talep üzerinde ciddi bir şekilde etkili olabiliyor. Yine Rusya üzerinden örnek verecek olursak yirmi sekiz Şubat günü bir dolar yüz rublenin üstüne çıkmıştı. Bunun gibi para birimindeki satın alma gücündeki belirgin kayıplar nihayetinde insanların harcamalarına bir kısıt getirmesini gerekli kılıyor. Böyle olunca da turizm ürünlerine yönelik talep olmazsa olmaz ve en öncelikli olarak değerlendirilmediği için turist hareketliliğinin ve turizm harcamalarının önemli ölçüde daralmasıyla sonuçlanmaktadır. Buna karşı Türkiye gibi hali hazırda büyük ve potansiyeli yüksek olan ekonomilerin gelir çeşitliliğini sağlaması ve tek bir kalemden elde edilen gelire yüksek oranlarda bağlı kalmaması, bununla birlikte çağın gerektirdiği ve aynı zamanda ortalamanın üzerinde rekabet avantajı elde edilmesinde olanak sağlayan karmaşık teknolojik ve iktisadi ürünlere yer ayrılması önem arz etmektedir. Nihayetinde ağırlıklı olarak turizme ya da getiri sağlayan herhangi bir araca bağımlı kalınmayarak ekonominin direncinin yükseltilmesi daha uygun olacaktır. Sonuç olarak Türkiye ekonomisinde turizm gelirleri önemli bir yer teşkil etmektedir ve ihracat içerisindeki payı da oldukça belirgindir. Bu gelirlerin ağırlıklı kısmı yabancı ziyaretçilerden elde edilmekte. Bunların içerisinde de Rusya'dan ve Ukrayna'dan gelen ziyaretçilerin önemli bir payı bulunmaktadır. Dolayısıyla salt Rus ve Ukraynalı turistlerden elde edilmesi muhtemel turizm gelirlerindeki kayıpların dahi özellikle içerisinde bulunduğumuz zorlu koşullar içerisinde göz ardı edilemeyecek olması çok katmanlı turizm olayının yalnızca bir boyutunda meydana gelen kayıpları yansıtmaktadır. Son olarak en başta da belirtmiş olduğum gibi savaşın en kısa zamanda en az kayıp ve hasarla sonlanması temennilerimle kaydı tamamlamış olalım. Tekrar görüşmek üzere.